Herkese merhaba arkadaşlar. Teodora 3. sezon 6. bölümle beraberiz. Plan yapma zamanı geldi. Yalnız birçok şey beklendiği gibi gitmeyebilirmiş. Bölüm 6. Çaba. Sabah istediğimden erken geldi. Biraz yatakta uzanıp keyif yapmak için kendime izin verdim. Ama sonunda kalkıp hazırlanmaya başladım. Bugün 80'lerden bir şey istiyorum. Zaten günümüzden çok giyindin. 80'ler iste canım. Ya bunu seçeceğim ya da klasik bunu. Bunları beğenmedim. Ya da bunu beğendim. Ya da bunu mu beğendim? Çok <laughs> kararsız kaldım. Oldu mu? Evet oldu. Saç. Mevcut saç modeli kalsın. Bunlar yine çok kötü. Saate bakarak John ve umduğum gibi Darius'la görüşmeme ne kadar kaldığını hesapladım. 1-2 saatim var. Güzel bir kahvaltı yapabilirim. Mutfağa gittim. Ne yapsam? Krep. Bu değişik şey. Neyse ki buzdolabımda biraz daha yoğurt kalmıştı. Son kullanma tarihi birkaç gün önce dolmuştu ama bu beni durduramazdı. Kokusu normaldi. Zaten ölmeyeceksin ki. Çok geçmeden kahvaltım hazırdı. Sessizce yemek yemeyi sevmezdim. Bu yüzden masaya oturdum ve telefonumdan internette videolara bakmaya başladım. Birdenbire Forrama ile ilgili bir videoya denk geldim. İtalya'nın Gallina adasındaki bu sevimli küçük kasabayı çok seversiniz. Videoyu izle. Bir video izleme bile 53 elmas. Burada geçirdiğiniz süreyi daha iyi hale getirmek için bu videoyu izleyin. Size ziyaret etmeniz gereken en iyi yerlerden bahsedeceğim. Uzun zamandır hafızamdan silinip giden manzaralar ekranda belirdi. Parklar, sahiller, meydanlar, sokaklar. Birden Forrama'ya ilk taşındığımda içinde bulunduğum durumu hatırladım. Kalbim bir an duracak gibi oldu. Kendimi çok hüzünlü ve üzgün hissettim. Sanki yine eski bir apartman dairesinde aynanın karşısında duruyormuşum gibi. Yansımama bakarken önümde gördüğüm kadını tanıyamıyordum. Ancak Julian'ın bana gelip kendisinin aslında John olduğunu itiraf ettiği günü düşündüğüm anda karanlık dağıldı. O zamanlar yaşadığım duyguları hatırlayarak gülümsedim. Birbirimizin hayatında uzun süre kalmak kaderimizde yoktu. Ama o kısacık zaman bile çok değerliydi. Telefondaki blogger duygu fırtınalarımı umursamadı, yayın devam etti. Bir sonraki yer çözülmemiş gizemleri sevenler içindir. Seçimlerin hikayenin gidişatın, hikayenin akışını değiştirdi. Yoldan geçen biri büyük olasılıkla bu eve pek dikkat etmeyecektir. Mimari çok da ilgi çekici değil. Ancak Madame Rosetta'nın evi mi?
Seçkin burlesk kulübü Madame Rosetta evi burada bulunuyordu. Geçen yüzyılın ortalarında bu eve girebilmek herkesin hayaliydi. Toplumun üst tabakası burada toplanırdı. Şarap su gibi akar, yetenekli kadınlar sahnede performans sergilerdi. Ama evin kötü zamanları da oldu. 1963'te burada bir yangın çıkmış. Nedeni bir türlü belirtilmemiş ancak çoğu kişi bu yangının birileri tarafından çıkarıldığından eminmiş. Ve bu da henüz en ilginç tarafı değil. Bina kurtarılmış ve eski görkemliğine de kavuşmuş. Çünkü yangın daha itfaiye bile gelmeden bir şekilde sona ermiş. Görgü tanıkları bu tür bir şansın nedeni hakkında öteki dünya güçlerinin müdahalesine kadar uzanan birçok teori ortaya atmış. Gerçekte ne olduğunu hala kimse bilmiyor. Madame Rosetta evi 1970 yılında kapattı ve o zamandan beri burası müze olarak faaliyet gösteriyor. Görünüşe göre bazen spekülasyonlar gerçeğe oldukça yakın olabiliyor. Çok zaman geçti ama Madame ve evi hala konuşuluyor. O tıpkı istediği gibi şöhrete ulaştı. Ve en sevdiğim yerle bu videoyu tamamlamak istiyorum. Gerçek bir caz severseniz Elena barına gitmeniz şart. Elena mı? Ay, yaşlı adamın adını unuttum. O Elena koymuş barının adını. Enfes bir iç mekan, kaliteli ve çok lükstü. Antonio, Antonio. Ekrana bakarken Antonio ile karşılaştığım yerin orası olduğuna inanamadım. Burada cazın altın çağının atmosferi var. Harika servis, lezzetli yemekler, kaliteli içecekler ve en önemlisi müzik. Müzik çalmaya başladı. Hemen uzak 20'li yıllara geri dönmüş oldum. O zamanlarda her yerden üflemeli çalgıların sesleri gelirdi. Bu barın ilginç bir hikayesi var. Başlangıçta Giustini'ye aitmiş. Ancak İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudi olduğu için bu işletme elinden alınmış. Bar çok kötü hale gelmiş ve uzunca bir süre sadece ayyaşların geldiği bir yermiş. Gutini'nin oğlu başarılı bir iş adamı olan Antonio uzun süredir barı geri almaya çalışmış. Sonunda başarmış. Çok fazla çaba ve para harcamak zorunda kalsa da. Ancak Signor Giustini her zaman buna değdiğini söylermiş. Ebeveynlerinin fotoğrafı bugün hala duvarda asılı duruyor. Sonunda başarmış. Antonio'nun elde ettiği başarıya bakarken gülümsedim. Çalışmaları, müzakereleri hiçbiri boşuna değildi. Babasının barı, kendi barı. Farroma'daki ve muhtemelen tüm Gallini'deki en popüler barlardan biri olmuştu. Antonio Giustini 1998 yılında vefat ettiğinde varisi olmadığı için barı vasiyetine göre yakın arkadaşına miras bırakmış. Vallahi Antonio iyi yaşamış ha.
63'te zaten 50 yaşında falandı. Geleneksel abone ol ve beğenmeyi unutmanın ardından video sona erdi. Telefonu kapatıp tabağıma dikildim. İştahım birdenbire kayboldu. İlk yağmur damlalarının sesi duyuldu. Elimi çeneme yaslayarak sessizce pencerenin dışındaki gri gökyüzüne baktım. Bir süre sonra aniden kapı çaldı. Kapıyı aç. Kim o? Anahtar deliğinden bak. Bir kapı deliği kurmam gerekiyor. Tabii ki bu hizada sadece koyu renkli pantolonları görebiliyordum. Kapının arkasından tanıdık bir ses geldi ve içeri biraz ıslanmış olan Darius girdi. Ya buna da mı kıyafet alacağız ya? Neyse, belki finalde etkilidir. En pahalısını alalım. Yani finalde ilişkimiz etkili olur. Tehlikede olan biri için kapıyı öyle hemen hemen açmak biraz pervasızca. Alaycının yolu. Omuz silktim. Ve hiç etkilemedi. Allah kahretsin. Ne önerirsin? Tuzak mı kurayım? Belki de kendimi eve kilitleyip hiç dışarı çıkmamam veya kimsenin girmesine izin vermemem mi lazım? Korunmak için iblise tasma takabilirsin. Kaşığımı seyirdim ve homurdandım. Haha, onun önünde böyle bir şey söyleme. Olacaklardan sorumlu değilim. Cidden, benim durumum bu işte. Kapalı kapılar çare olamaz. Bana gerçekten ulaşmak isterlerse ulaşırlar. Saate baktım. Erken geldin. Arkadaşın bize katılmadan önce konuşmanın bir zararı olmaz diye düşündüm. O yine de geldiği için rahatlamıştım. Beni dinlemeye karar vermesine sevindim. Onun yardımı çok faydalı olabilir. Gel. Onu mutfağa davet ettim. O kasedeki yumuşamış granolayı fark etti. Kahvaltını mı böldüm? Hayır, sorun değil. Yarısı yenmiş yemeğin olduğu tabağı masadan kaldırdım. Aç mısın? Yemek ister misin? Kahve yapayım. Sessiz kal. Darius ona ilgi gösterdiğin için mutlu. Hayır, ama teklifin için teşekkürler. Kahve iyi gelirdi ama. Onayla başımı salladım ve bize iki fincan kahve yaptım. Karşılıklı masaya oturduk. Alt dudağımı ısırıyordum. Neleri söyleyip söylememem gerektiğini anlamaya çalışıyordum. O yavaşça kahvesini içti ve o da sessizdi. Muhtemelen kafası benimle aynı düşüncelerle meşguldü. Tam olarak nasıl bir yardıma ihtiyacınız var? Muhafızların bazı sorularımıza cevap verebileceğini düşünüyoruz. O kıkırdadı. Sana ailemin sürgüne gönderildiğini söyledim. Klanla hiçbir bağım yok.
Ben de iblisler hakkında çok az şey biliyorum. Eminim benden daha çok şey biliyorsundur. Belki de ama büyük büyük babanın notlarında bir şeyler olabilir. Bilmiyorum. Çok fazla seçeneğimiz yok. Daha dürüst olmak gerekirse hiç yok. En azından neyle ilgili olduğunu açıklayabilir misin? Çok daha fazlasını yapabilen uhrevi bir varlıkla iletişim içindeyken neden benden yardım istediğini anlamıyorum. O da benimle aynı tehlikede. Efendiden kaçıyor. Esas kötü adam o mu demek istiyorsun? Daha az ciddi bir şeyden bahsediyor olsaydık gülerdim. Düşüncelerimi toplamak için ara verdim. Umarım pişman olmam. Ağzımı açtım ama o an... Kahretsin. Dikkatsiz bir hareket ve fincandaki sıcak kahvenin kalıntıları kıyafetlerine döküldü. Masadan kalkıp dolaptan bir havlu çıkarıp ona uzattım. Al, banyo şurada. Teşekkür ederim diye homurdandı ve beni bir süre yalnız bırakarak yanımdan ayrıldı. Pencereye gidip derin bir nefes aldım. Pencerede bir hareket dikkatimi çekti. Ne? Hey, burada ne yapıyorsun? Evimin yakınında hiç sincap görmedim. Alışılmadık bir ziyaretti. Hatta çok sıra dışı. Bu sırada hayvan içeri girmek istercesine camı tırmalamaya başladı. O an aklıma öyle bir düşünce geldi ki tüylerim diken diken oldu. John, kendi formunu koruyacak gücü olmadığı için hayvan bedenlerinde çok zaman geçirdiğini söylemişti. Ya bu John'sa? Yok artık, iyice kafayı yedim ben. Al, romantik puanı aldık. Kahretsin, bana bir daha. Sincap hala içeri girmeye çalışıyordu. Bekle, hemen geliyorum. Pencereyi açmak için koştum. Birden arkamdan bir ses geldi. Kiminle konuşuyorsun? Şaşkınlıktan sıçradım. Mutfağa birden geliveren John'un otomatik olarak omzuna vurdum. Beni böyle korkutma. Kim kimi korkutuyormuş? Yanına geliyorum. Sen ise o sırada sincaplarla mı konuşuyorsun? İkimiz de hayvana baktık. O da bize baktı. Bu mizansen birkaç dakika daha sürdü. Sonra sincap kuyruğunu sallayarak kaçtı. Bir dakika. Sen düşündün. Hiçbir şey düşünmedim. John güldü. Durumun ne kadar komik olduğunu anladığımda ben de kıkırdadım. Bir şey olursa sana daha egzotik bir hayvan formunda geleceğim konusunda anlaşalım. Aksi takdirde her hayvanın ben olduğumu sanacaksın. Gülümsememi saklamadan gözlerimi devirdim. John yaklaştı ve bana sarıldı. Selam. Sonra koridordan bir ses duyduk ve birkaç dakika sonra o mutfağa girdi. Önce dondu kaldı. Sonra kendi alnına vurdu. Aman tanrım. John'un parmakları belimi sıktı. Konuştuğunda ses tonu sert ve soğuktu. İlk tanıştığımızda da aynen böyleydi. Anladığım kadarıyla sen muhafızsın.
Sen de ruh yutan bir iblissin. Tanıştığımıza sevindim. O bana baktı. Nasıl oluyor da onunla? Yattığın gerçeği gibi önemli bir ayrıntıyı <laughs> söylemeyi unuttun. Ya da ne oluyor böyle? Ay, sinirim bozuldu. Seni ilgilendirmez de. John aniden yanımdan uzaklaştı ve daha dik bir şekilde durdu. Diline dikkat etmeni tavsiye ederim. O kıpırdamadı bile. Beni korkutamaz. Ne harika bir başlangıç. John ile konuş, Darius'la konuş, ikisiyle de konuş. John, yapma. John'un egosu incindi. Ne? Allah kahretsin. Egosunu da incittik. Bir şey olur mu ki? Olmaz herhalde ya. Devam edeceğim. Ondan hoşlanmadım. Çocuk olma. Daha 3 dakika oldu. Neredeyse birbirinizi öldürmeye hazırsınız. İç çektim. Konuşmak ve birbirimize yardım edip edemeyeceğimizi anlamak için buradayız. Alaycının yolu. Egolarınızı ölçmek için değil. Oturup konuyu tartışmamızı öneriyorum. Duygu yok, alay yok. Sorular ve cevaplar var sadece. Durumun pek basit olmadığını biliyorum. Daha da zorlaştırmayalım bari. O alçak sesle bir şeyler mırıldandı ama masaya oturdu. John aynı şeyi yaptı ve tekrar eski soğukkanlılığına döndü. Umarım sürekli onlara bakıcılık yapmak zorunda kalmam. John'un yanına oturdum. Bir süre gergin bir sessizlik oldu. İşareti görebilir miyim? O elindeki sembolü gösterdi ve John başını salladı. Muhafızları nereden biliyorsun? Birinizi tanıyordum. Bana çok yardımcı oldu. Adı neydi? Hemen cevap verilmedi. Latif Saravi. O yüzünü buruşturdu ve sonra nefesini verdi. Harika. Akraban değil mi? Sorun ne? Latif benim büyük büyük babamdı. Pekala, en azından artık ailemizin boş yere sürgüne gönderilmediğini biliyorum. Bir iblise yardım etmenin cezası olarak oldukça hafif bir ceza almışlar. Lanet olsun. Neden yardım ettiğini bilmek ister misin? Hemen sonuca varmadan önce. John'un ses tonunda bir küçümseme vardı. O ona ters ters baktı. Kolay olmayacak. John ve ben sırrımızı üçüncü bir kişiye emanet etmeye karar vermeye çalışırken birbirimize baktık. Başka seçeneğimiz yok. Ve ona gerçeği söyledik. Heyecan verici ve korkutucuydu. Şimdiye kadar tek bir kişi benim ölümsüzlüğümü bilmiyordu ve dürüst olmak gerekirse bunu kimseye söyleme şansım olacağını düşünmemiştim. Sözümüzü kesmeden dinledi ve yüzünde herhangi bir duygu değişimini fark etmedim. John, Latif ile nasıl tanıştığını ve 56 yıldır aralıksız taktığım tılsımı ona nasıl verdiğini anlattı. Demek seni kurtarmak istemiş. Bir bakıma bu karar akıllıca bir karar mıydı değil miydi bilmiyorum. Ailen bu sebeple klandan atıldığı için üzgünüm. Bu onun seçimiydi. Ona çok minnettarım.
Hayatında hiç görmediği bir kadını kurtarmak için çok şeyi riske attı. Onun yüzünde geçici bir gülümseme belirdi. Bir yerde yardımına ihtiyacı olan birinin olduğunu biliyordu. Yardım etmeseydi olmazdı. Latif sürgüne gönderilmiş. Bu da klandan birinin onunla görüşmemizi öğrendiği anlamına geliyor. Orada tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Babam bana büyük büyük babamın prensipte iyi bir üye olarak görülmediğini söylerdi. Klan için tehlikeli olduğu düşünülüyormuş. Belki de başka bir şey yüzünden klandan atılmıştı. Bunu muhtemelen hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Klan büyükleri uzun zamandır ondan kurtulma yolunu arıyormuş. Kısa bir aradan sonra o dedi ki, duruma gel, bu ne karmaşa. Güç aktarımı, ölümsüz bir kız, duyguları olan bir iblis. Tüm bunları sindirmem biraz zaman alacak. Başımı salladım. Pek zamanımız yok. Yani ne kadar erken sindirirsen o kadar iyi. Bir de karşılığında ne istiyorsun? Bilgi, şeytanlar hakkında, anlaşmalar hakkında, sizin şu efendiniz hakkında. Senin gibilere karşı mücadelede yardım olacak her şey. John dudaklarını ince bir çizgi halinde bastırdı. Ne yani, ailene ihanet etmek mi istemiyorsun? John'un elini masanın altından buldum ve sıktım. Gergin olduğunu hissettim. O masadan kalktı. Anlattıklarınızı düşüneceğim. Bir de genel olarak yardımcı olup olamayacağımı. Bana hızlı bir bakış attı. Anlayışını ifade etmek istiyormuş gibi geldi. Haber vereceğim. Başka bir şey söylemek istiyor gibiydi ama fikrini değiştirdi ve başını sallayarak mutfaktan çıktı. Kısa bir süre sonra ön kapı çarptı. Sence kabul edecek mi? Omuz silktim. Umarım. Onun sözleri seni incitti mi? John yorgun bir şekilde iç çekerek gözlerini kapattı ve baş ve işaret parmağıyla onlara bastırdı. Büyük büyük babasına pek benzememesi çok kötü. O daha anlayışlıydı. O ise cümlesini bitirmeden durdu. Neyse işte, fevriliği ve uzun diliyle beni sinir ediyor. Onu anlayabiliyorum. Onun hakkında yorum yapmayacağım. Sabırlı olmalıydı. John başını salladı. Beni savaşması gereken bir düşman olarak görüyor. Ne de olsa haklı. Ben gerçekten de insanların ruhlarını çalan bir şeytanım. Her halükarda umarım zamanla anlaşabileceksiniz. Aksi takdirde birlikte çalışmamız çok zor olacak. Tabii iş o noktaya gelirse. Bu arada Thomas'tan ne haber? Onu buldum ama düzgün konuşamadık. Yalnız değildi. Yani tekrar denememiz gerekecek. Başımı John'un omzuna koydum ve iç çektim. Eğilip yumuşak bir öpücükle dudaklarıma dokundu. Bu arada sana bir şey öğretmek istedim. İletişimi sürdürmemiz gerekiyor. Her zaman onlara güvenemesen de elbette telefonları kullanabiliriz. Bir de enerji aracılığıyla bir bağlantı kurmayı deneyebiliriz. Ah, telefonlarımızı kullanalım. Bana enerji aracılığıyla bağlantı kurmayı öğret. Bu şekilde çalışacağından %100 emin değilim ama deneyelim.
Yarım saatlik bir denemeden sonra nihayet ne yapacağımıza karar verdik ve John benim sinyalimi hissedebildi. Harika. Artık seninle biraz zaman geçirmeyi talep ediyorum. O sırıttı. Neden talep ediyorsunuz? Hiç itiraz etmiyorum ki. Birbirimizin tadını çıkarmak için yatak odasına gittik. Çok geçmeden biz ayrılmak istemesek de John gitmek zorunda kaldı. Telefonumu kontrol ettiğimde Marcel'den gelen bir mesaj gördüm. Merhaba, ancak cevap verdiğim için özür dilerim. Yine kütüphaneye takıldım. Faydalı bulabileceğiniz birkaç kitap var. Buluşalım mı? Yazışmalardaki iletişim tarzına gülümseyerek görüşmeyi kabul ettiğimi yazdım. Bir zaman belirledik. Hemen çıkmam gerekiyordu. Aynada kendime bakıp iyi göründüğümden emin olduktan sonra çantamı alıp evden çıktım. Geldiğimde o cam piramidin yanında duruyordu bile. İyi günler. Ah merhaba. Siz de bir sanat aşığı mısınız? Yer olarak burayı seçtiniz. Ah bu, hayır sadece üniversiteye yakın. Güldüm. Yanlış cevap ha? Her hafta sonunu tablolar ve heykeller eşliğinde geçirdiğimi mi söylemeliydim? Aslında kendin olmadığın biri gibi göstermeye çalışmamana bayılıyorum. Önemli değil. Yani yalan söyleseydiniz daha iyi olurdu. O aynı bakış açısını paylaştığınız için mutlu. Bu harika. İnsanların beni yanıltmaya çalışmasından hoşlanmıyorum ve bunu kendim de yapmamaya çalışıyorum. Ah işte size o kitapları getirdim. Elinde tuttuğu ağır çantanın içindekileri gösterdi. Hepsini okumadım. Bu yüzden %100 kefil olamam ama aradığınız burada olabilir. Teşekkür ederim. Çantaya uzandım ama o esrarengiz bir şekilde gülümseyerek bir adım geri çekildi. Neden bana bu kadar çok malzemeye hangi sebepten ötürü ihtiyaç duyduğunuzu anlatmıyorsunuz? Nasıl yani? Makale için tabii. Bu kadar çok. Kafamda çılgınca bahaneler sıraladığımı saklamaya çalışarak homurdandım. Peki, konuyla çok ilgilenmeye başladım. İşimi çok ciddiye alıyorum. Bu benim işim. O benim ciddi ses tonuma karşılık olarak başını salladı ve gözlüklerini düzeltti. Saygıyı hak ediyor. Hala bir şeylerden şüphelenip şüphelenmediğini çözemedim ama artık o kadar da önemli değildi. Bu arada size yeni makale için konu Notre Dame. İblislerle mi ilişkisi var? E tabi ilkbahardaki yangın. Kim bilir belki bu olayda öteki dünyadan bir şeyler karışmıştır. Üstelik katedralin kapısını yapan ustanın bu kadar görkemli bir şey yaratmak için ruhunu sattığına dair bir efsane var. Kurulumdan sonra kapı açılamayınca ustanın evine yardım istemek için geldiklerinde onu ölü bulmuşlar, kendini asmış. Evet, belki gerçekten de onlardan birinin işidir.
Ona baktım, gözlerim merakla parlıyordu. Söyleyin, iblislerin varlığına gerçekten inanıyor musunuz? Soru onu şaşırtmışa benziyordu. Ben bilmem ki. Bunu birçok kez düşündüm ama karar veremiyorum. Bir bilim adamı olarak muhtemelen sadece var olduğu kanıtlanabilen şeylere inanmalıyım. Ama tüm bu gizemli hikayelerde, efsanelerde ve masallarda çekici bir şeyler var. Anlıyor musunuz? Anlıyorum. O gülümsedi. Neyse, alın işte. Bir çanta dolusu kitap uzattı ama aniden durdu. Madem buradayız, ona gitmek ister misiniz? Dediğim gibi ben uzman değilim. Bu yüzden sizi öyle sıra dışı gerçeklerle şaşırtamayacağım. Ama sadece resimlere bakabilirdik mesela. Elmaslı seçenek diğer karakterlerle olan ilişkilerini olumsuz etkilemeyecektir. Etkilemiyorsa alalım. Bugün için başka planım yok. Bu yüzden neden olmasın? O seninle vakit geçirmekten mutlu. Teklifini kabul ettiğimi gören Marcel çok sevindi. Harika, hadi gidelim o zaman. Müzenin girişine doğru yürüdük. Paris'e taşındığımdan beri sadece iki kez ona gidebildim. Mona Lisa'yı gördünüz mü? Olumsuzca başımı salladım. Orada her zaman o kadar çok insan var ki dürüst olmak gerekirse yaklaşmak için bir şans yakalayacağımı beklemeyecek kadar üşengecim. Ah, ben de kalabalıktan hoşlanmam. Daha az kalabalık olan salonları dolaşmamızı öneriyorum. Anlaştık. Salonları dolaşırken arada bir fısıldaşıyor ve fikirlerimizi dile getiriyorduk. Ah bakın, Goya. O tablonun yanındaki yazıyı okudu. Güzel görünüyor. Çok büyük bir kurdele. Portreden uzaklaşarak kıkırdadım. Evet ama Satürn'ünden çok daha hoş neyse ki. Garip anatomiye sahip yaşlı adamın bir insanı yediği tablo mu? Evet, tablolarını Prado Müzesi'nde gördüm. Sonrasında birkaç geceyi kabustan uyanarak geçirdim. Yine de son derece rahatsız olmama rağmen bu tablolarla geri dönüp internette aramaya yapmaya ve onlara bakmaya devam ettim. Onlarla ilgili bir şey beni ittiği kadar cezbetti de. Tuhaf bir şeydir insan psikolojisi. Doğru. Çocuğunu yiyen bir tanrının ürkütücü tablosundan bahsettiğimize göre daha basit konulara geçelim. Ne kadar süredir Paris'te yaşıyorsunuz? O tuvallerden birinde oyalandı ve ben de onun yanında durdum. Ben burada doğdum. Diğer bazı Avrupa ülkelerine gittim ama hep burada yaşadım ve Paris'ten hiç ayrılmak istemiyorum. Ben burada, ait olduğum yerdeyim. Ama Verde'yi ziyaret etme planlarım var. Babam oralı. Harika. Portekizce biliyor musunuz?
İstediğimden çok daha az. Okuma yazma konusunda iyi değilim ama kulağıma aşina. Babam beni azarladığında hemen tepki vermem gerekiyordu ve o beni her zaman Portekizce azarlardı. Böyle böyle öğrendim. Güldüm. Harika bir motivasyon. Ya siz yeni mi geldiniz? Sayılır. Ne yani, Fransızlara benzemiyor muyum? Aksanınız sizi ele veriyor. Şakacı bir şekilde gözlerimi devirdim. Fransızlar ve takıntıları. Bunca yıldır sizin dilinizi konuşuyorum ama hala yabancı olduğumu saklayamıyorum. Merak etmeyin, bir gün aksanınız düzelecek. Belki, büyük olasılıkla, belki de hiç düzelmez. Bla bla bla. Ona dilimi uzattım ve birdenbire ortaya çıkan çocukça bir yaramazlıkla koridora koştum. Arkamdan onun boğuk, boğuk kahkahasını duydum. Ne kadar kibirlisiniz. Yakalayamayacağımı mı düşünüyorsunuz? Deli gibi koşasım geldi ama hızlanamadım. Çünkü o zaman adımlarım çok gürültülü olurdu ve biz hala müzedeydik. Onun yaklaştığını duyunca aniden arkamı döndüm ve elimi öne uzattım. Durun, yoksa... Yoksa ne? Bilmem, bir şeyler. Ah, bir şeyler, çok ciddi bir tehdit. Sakinleştikten sonra koridorlarda dolaşmaya devam ettik. Ve ben şu sahneye 53 elmas harcadığım için çok pişmanım. Onun ailesi hakkında konuştuk. İş. John'dan bahsettim. Benim erkek arkadaşım olarak. Halbuki John ne erkek ne de insandı. Ancak sağa sola sevgilimin kadim bir iblis olduğunu söylemek de kesinlikle kötü bir fikirdi. O onunla tanışmaktan mutlu olacağını söyledi. Belki bir gün bir görüşme ayarlarım dedim. Onunla vakit geçirmek hoşuma gidiyordu. Dikkatim dağılmıştı. Sonunda rahatlayabildim. Sonunda eve gitme zamanı geldiğinde o bana kitapları verdi. Yardımı için teşekkür ettim ve vedalaştık. Eve vardığımda masanın üzerinde vazoda mor salkımları buldum. Yanında bir not vardı. Güzel bir akşam dilerim. Muhtemelen son derece aptalca gülümsüyor. Kalbimin şefkatle taştığını hissederek çiçeklerin aromasını içime çekiyordum. Bütün akşamı ödünç aldığım kitapların sayfalarını karıştırarak geçirdim. Pek bir şey bulmayı ummuyordum ama hiç yoktan iyiydi. Özellikle de Darius'un yardımına güvenip güvenemeyeceğimizin belirsiz olduğu düşünüldüğünde. Uf, mola zamanı. Jamie'yi ara, çay iç. Onunla konuşmak istedim. Soğukluğumu hak etmediğini düşünüp duruyorum. Elbette bunun için sebepler vardı ama onun bundan haberi yoktu sonuçta. Telefonu elime aldığımda listede Jamie'yi buldum ve görüntülü aradım. Oldukça hızlı cevap verdi. Vay canına, bakım günü mü? Evet. Çok yoğun olduğunu sanıyordum. Evet, biraz zamanım oldu şimdi. Kızarmıştı galiba. Yüzündeki maske yüzünden kesin olarak anlayamadım. Güzel bir sohbet ettik. Aramaya karar verdiğime sevindim. Bu davayı kazanacağımızdan oldukça eminim. Şüphesiz. Hiç mahkemede kaybettin mi ki? Evet, kaybetmişliğim oldu. Kariyerimin başlarında ve birden fazla kez. Her şeyi herkesten daha iyi bildiğime karar verdiğimde akıl hocamı dinlemedim. Her şeyi kafama göre yaptım ve rezil bir şekilde başarısız oldum.
En azından bundan kendime ders çıkardım. Akıl hocanı dinlememe konusunda mı? Kendini bir bok zannetmeme konusunda. Makul. Gitmem gerek. Aradığın için teşekkürler. Gerçekten. Teşekkür ederim. İyi geceler. İyi geceler. Telefonu kapattıktan sonra mutfağa gittim. Kendime Yaseminli çay yaptım ve masaya oturdum. Sessizliği yalnızca saatin ritmik sesi bozuyordu. Çay yapraklarının fincanın içinde yavaşça dönerek dibe çöküşünü izliyor, gülümsüyordum. Derin bir nefes alarak elimi kalbimin üzerine koydum. Yavaş atışları sakinleştiriyordu. 130 yıllık hayatımda başıma çok şey geldi ve bunca zaman içinde tek bir şey aynı kaldı. Ben. Çaresizlik anlarında ve dayanılmaz bir acı yaşadığımda harika bir şekilde mutlu, korkmuş ve neşeli olduğumda ben de hep ben vardım. Her şeyin daha birçok kez değişebileceğini biliyordum. Fakat şunu çok iyi biliyordum ki ne olursa olsun ben de hep ben olacağım. Nadiren kendimi dünyayla uyum içinde hissederdim ama o akşam her şey istenen ve istenmeyen bir şekilde doğru görünüyordu. Kabulleniş böyle bir şeydi herhalde. Ve çok heyecansız bir yerde bitti. Güncellemeye girdi. Bir sonraki güncellemede görüşürüz arkadaşlar.